Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bana bir kahve yap, bahçedeyim.
Tamam. Hayret, bulaşık yıkıyorsun.
Evet anne. Niye öyle dedin şimdi?
Erkeklerin arabasına binmekten ev işleriyle ilgilendiğin mi var?
Anne. Ya ben karakolun önüne falan gitmedim, tamam mı? Kimsenin arabasına falan da binmedim. Kim gördüyse yalan söylüyor.
Kadriye'nin kocası görmüş, binmişsin.
Yanlış görmüş o zaman. Annem. Bak hem hayatımda biri olacak hem de sana söylemeyeceğim. Hem de ta mahalleye kadar getirip arabasına bineceğim, öyle mi?
Bak Nazlı, sende bir haller var. Eskisi gibi değilsin.
Anneciğim ne var halimde ya?
Bak kızım, görüştüğün biri mi var ha? Bak söyle, yeminle kızmayacağım. Helal süt emmiş olsun yeter. Ha ne parası, ne pulu, ne işi, hiçbiri umurumda değil. Ben sen mutlu ol istiyorum çocuğum.
Yok öyle biri annem.
Bak gene yalan söylüyorsan.
Anneciğim yalan söylemiyorum.
O zaman yemin et. Benim ölümün üstüne yemin et.
Tövbe yarabbi. Eder miyim hiç, saçmalama.
E doğru olsaydı ederdin.
İyi anne tamam. Kendi ölüm üzerine yemin ederim ki hayatımda kimse yok, tamam mı? Allah Allah.
Ya Nazlı!
Alo. Buyurun Cemil Bey.
Refik. Bir insanı özgeçmişine bakarak işe almak her zaman doğru değildir Refik.
Anlamadım Cemil Bey.
Diyorum ki, sen bana özgeçmişinle başvursaydın ve ben sadece buna baksaydım seni işe almayabilirdim. Ama şanslısın ki ben hayatla kavgası olan adamları severim. Tıpkı senin gibi.
Teşekkür ederim Cemil Bey de ben hala anlamadım.
Buraya gelirsen anlatacağım Refik.
Oraya mı? Hemen mi?
Evet. Hemen. Yeni yardımcım Mürtüz orada bekliyor. Seni bekliyor. Hemen atla gel.
Refik.
Ben gidiyorum.
Gidiyor musun? Nereye?
İşim çıktı.
Aa, gecenin bu saatinde ne işin çıktı ya? Ya kim o adam?
Ya abi ben içeride terbiyesizlik ettiysem masada yani. Özür diliyorum ama ben hani sizin Nazlı'yla...
Hayır hayır. Doğru söylüyorsun. Ben de sizinle tam bu konu hakkında konuşacaktım. Ben Nazlı'ya evlenme teklif ettim.
Harbiden mi başkan?
Yani cevabımı henüz alamasam da kabul edeceğini düşünüyorum. Hele bir de nişan yüzüğümü alıp gidersem.
Hayırlısı olsun <laughs> vallahi başkan, ne diyeyim ya. İnşallah kabul eder ha.
İnşallah abi inşallah. Vallahi çok sevindim. Hayırlı olsun ya.
Eyvallah, sağ olun.
E peki evet derse nikah ne zaman kısmetse?
Ha? Yani hele bir evet desin de nikah kolay. Kolundan tuttuğum gibi giderim nikah dairesine.
Ben hazırım.
Gereksiz. Hadi kap.
Her şey için teşekkürler Fırat. Cemil benim yüzümden daha çok üstüne geldi. Yine başınıza bela oldum.
Cemil benim düşmanımdı. Senden sonra da düşmanım kalacak biliyorsun.
Hı.
Bak Sibel, Nazlı'yı doktora götürdüğünü ve gerçeği ortaya çıkardığını biliyorum. Asıl ben teşekkür ederim bunlar için. Ama kendim için değil. Nazlı'nın hayatını kurtardığın için.
Her şey yoluna girdi ya. Gerisi önemli değil.
Hayır, önemli. Çünkü ikimiz de Nazlı'dan pek haz etmediğini biliyoruz.
Şey evet, ilk başında öyleydi. Ama sonra onu yakından tanıyınca ve senin onu ne kadar çok sevdiğini görünce her şey değişti. Seni mutlu görmek beni de çok mutlu ediyor. Ve buna her kim sebep olursa ben onu daha çok seviyorum.
Sibel, sen iyi yürekli ve mert bir kızsın. Ece gibi sen de kardeşimsin artık. Bir gün hak ettiğin mutluluğu bulacaksın. Buna eminim. Gel.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Merhabalar Cemil Bey. Maşallah eviniz de çok güzelmiş.
Bu golf sopası da öyle. Bak, altında en eski golf sopası üreticisinin baş harflerinin damgası bulunuyor.
Ya.
Ya. Yurt dışında bir müzayededen iki yüz bin dolara almıştım. Kullanmak nasip olmadı. Kısmet bugüneymiş.
Aa! Ne yapıyorsunuz Cemil Bey?
Ben seni niye işe aldım Refik ha? O şirkette olup biteni bana anlat diye.
Evet, evet öyle.
Evet öyle. Peki o zaman niye kızının Nazlı olduğunu ve Fırat'ın yanında çalıştığını bana söylemedin Refik? Ha?
Ben de bilmiyordum Cemil Bey. Ben de bugün öğrendim. Hatta benden habersiz işe girdi diye bağırdım, çağırdım. Ama işi bıraktık. Bundan sonra çalışmayacak.
Ne? İşi bıraktırdın. Ha? Bana sormadan mı yaptın bunu Refik?
Allah rızası için Cemil Bey, kızımı karıştırmayın bu işe. Benden ne isterseniz yaparım. Ama onu katmayın bu işe.
Ne yazık ki verimliliğin konusunda şüphelerim var Refik. Bütün gün otoparkta un çuvalı gibi oturuyorsun Refik. Ama Nazlı yönetim katında Fırat'ın yanında çalışıyor. Bu da onu senden daha değerli kılıyor benim gözümde.
İşten ayrıldı Cemil Bey. Artık geri dönemez. Ama benden ne isterseniz fazlasıyla yaparım. Daha fazla bilgi gibi.
Kes! Dilenci gibi yalvarıp durma. Konu kapandı. Nazlı o şirkette çalışmaya devam edecek.
Olmaz Cemil Bey. Olmaz. Kızımı göz göre göre ateşe atamam. O yaşasın diye hayatımı feda ettim ben. Katil oldum. Ya öldürseniz bile yapmam bunu. Yapacaksın. Ben babayım Cemil Bey. Katil de olsam, yalancı da olsam, üçkağıtçı da olsam babayım. Eğer benim elimden babalığımı alırsan ben yaşayamam. Yaşayamam.
Ben kötü baba nedir çok iyi bilirim Refik. İnsanın boğazında bir düğümdür kötü baba. Yıllarca yutkunsan da geçmez. Seninle kalır, seninle büyür. Kimsenin veremeyeceği acıyı ilk önce o verir sana. O yüzden bir daha kimse onun gibi canını acıtamaz. Bu seni güçlü kılar, yenilmez kılar. O yüzden korkma. Kızına benim vereceğim zarardan daha büyüğünü veremezsin. Şimdi Nazlı yarın o şirkete gidecek ve Fırat'ın yanında çalışmaya devam edecek. Evine bırakmadan önce yüzünü gözünü bir temizle.